Bismillah diyelim, yürüyüşe geçelim. Tasavvufun hakiki tasavvuf tabi. Yani dışarıda zaten tasavvufu e, şey olanların çoğu cahil e, sofilerden etkilenerek e, o karara, o kanıya düşüyorlar. Ha, zaten kaşıntısı olanlar bunların çoğudur. Masum değillerdir yani. Ama genelde cahillik gözükür. Cahillik gözüktüğü için tasavvuf devamlı bazı modeller tarafından böyle dışlanmış gibidir. Yani böyle ya da işte gereksiz gibi gözükür. Bu cehalettendir. Hakiki tasavvuf halbuki insanı tamamıyla şeriata yönlendirir. Yani ilme yönlendirir. Yani gerçek manada hadislere göre yaşamayı, ayetlere göre yaşamayı teşvik eder. Bir rehberdir. Ama işte bu zamanda olsun, geçmiş zamanda olsun, bazı işte hidayete gelip de delaleti satın alanların yüzünden tasavvuf ehillerinin, yani bazı tasavvuf ve görüntü tasavvuf ama içi değil. E, o insanlar da işte onlardan dolayı etkilendiği için e, bu sefer ne oluyor insanlara? Tabii ki bu ilahi e, bazen çarpılması için unutmayalım ama bazılarında e, e, o bozuk olan e, vatandaş da çarpılacak ya, Allah öyle yaratıyor, öyle yaratıyor. Yani e, bir grubu tamam münkirlik derecesinde olacak. Onlar zaten o, o şeyde bapta olduğu için onlar hem onlar ölçü alacaklar bozukları, hem de onlara hiçbir şey demesen bile onlar münkirlik derecesinde oldukları için evliyalara zaten karşılar. E, ama öteki türlü de bozuk tasavvuf öyle de e, çarpılır. İşte onun da çarpılması nedir? E, ailesi, yani akrabaları, eşi, dostu, çevresi rahatsız olur. Rahatsız oluyor da nitekim. Yani e, mürşide münkirlik yapmıyorlar halbuki. E, çocuklarına yani ya da işte e, diyelim ki ailede kim e, o bozuk sofi ise diğer fertleri tahrik ediyor. Ve bu sefer de o fertler ne yapıyor? Sanki mürşitten kaynaklı gibi zannediyor. İşte cehaletten kaynaklanan şeylerdir. Cehaletten, cehaletten kaynaklı oluyor yani bu. O yüzden çok dikkat etmesi lazım Mustafa kardeşim. Uyanık olması lazım. Çünkü irşad olmadığı zaman insan, adı üstte irşad olmuyorsa tutular. E, tutulan da efendi durmadıkça ne oluyor? Bozuk. Bozuk olduğu zaman çevresini de tahrik eder. Neymiş sebebi? E, kaşıntılı ya bu. Bunun kaşıntısından dolayı e, İmtihan ediyor milleti. O yüzden bir sohbet çok uyanık olacak. Yani kendi kapısına, kendi müsaade irşad olduğu şeyhine karşı sorumlulukları var. Bunlar bir sorumluluktur. Anneye, babaya, eşe, dosta iyi olması lazım. Güzel ahlaklı olması lazım. Tekfir etmeyecek. Tekfir etmeyecek. E, sert olmayacak. Yani böyle gereken ilmi alması lazım. Çünkü öteki türlü e, kendi çarpılacak. E, bu sefer karşıdaki masum insanı da mürşitlere karşı, tasavvufa karşı e, ne yapıyor? Kötü görmelerine sebebiyet oluyorlar. O yüzden insan hep öyle güzel ahlak üstüne taklidi şekilde dikkat etmesi lazım. İşte insan bir de irşad olursa eğer ki, yani o tutulan değil de irşada giren olursa seyri sülük tezgahına geçer. Devamaya ulaşır. Ve bu zaten bu o zaman bu insan seyri sülük olduğu için zaten bunun e, ailesiyle imtihan etmez. Çevresini imtihan etmez. Bilakis onlara fayda verir. Allah'ı hatırlatır. Evliyayı hatırlatır. Tarikat demek ki güzel bir şeymiş dedirttirir ki bu zümreye de bunlar Allah Celle Celaluhu hayır diliyor ya, öyle yaratıyor. Bunlara da hayrı böyle yaratıyor. İstikamet ehlidir, irşad olduğu için e, bu sohbete iyi niyetli. Ne buna sebep lazım değil mi? Yüce Allah Azze Celle Celaluhu ne yaratıyor bak. Etrafındaki ailesindeki bir kimse ne diyor bak. Ya tarikata girdi. Maşallah ne kadar düzeldi. Maşallah diyor. Bak bu da hayra sebebiyetten sebep alıyor. İşte insan o yüzden çok dikkat etmesi lazım. Adab edebi öğrenmesi lazım. Şeriatı, fıkıhı, akaid öğrenmesi lazım. Boş boş dolamaması lazım. Nasıl dünyada bir mücadele ediyor değil mi insan? Rızkı için, yani ailesi için olsun. Nasıl fedakarlıklar, nasıl kovalıyor insan? O insan dini içinde, e, dini güzelleşmesi için de aynı o hassasiyetten dinini öğrenmeye girişmesi lazım. Çünkü dinini öğrenip de bir de amele çevirirse insan değişir. İnsan güzelleşir. Ha, kurtulmaz bak, mutmain olma değil bu. Bu zaten taklidi olarak Müslümanlardan Allah'ın istemesidir bu. Allah'ın hakkıdır bu. Hakkıdır. Çünkü sana e, senin e, kıbleye dönecek halin yok. Namaz kılacak bir gücün yok. E, sana bunu nasip etmişse Allah Celle Celaluhu onun hakkıdır bu. Gerisine götürmek lazım. Öteki türlü götürmediği zaman insan sıkıntı. O zaman insan nefsine tabi oluyor. Allah muhafaza etsin. Rahmet yerine gazabı çeker. Çünkü Allah Azze Celle Celle verdiği zaman istiyor. İstiyor. Bu işler böyledir. İstiyor. İstiyor yani Allah Azze Celle Celaluhu böyle istiyor. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Çok uyanık olmak lazım.
Kardeşler, cahil kalırsak cahillik maalesef maskaralıktır. İbadete aldanmayalım. Uyanık olalım, dikkat edelim. Tamam canlar.